Başımız dik, alnımız ak, yaşamı hep böyle sürdük. Haram yemek, günah yasak, biz babadan böyle gördük.
Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden ünlü sanatçı Müslüm Gürses için Cemal Reşit Rey konser salonunda tören düzenlendi.
Maddi dünyaya veda ediyor. Bugün Türk müziği öksüz kalmanın acısını ve hüznünü yaşıyor.
Törende Gürses'in tabutuna sarılan sevenleri gözyaşlarına boğuldu.
Sinan abi çekiyorsun değil mi? Çektim, tamam.
Törene Gürses'in hayat arkadaşı, sanatçı dostları ve sevenleriyle bazı siyasiler katıldı.
Beytin, evladı Resul'ün ruhuna bağışlı haberler.
Törende konuşan Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, bugünden itibaren Anadolu'nun sesinin biraz daha eksik olduğunu söyledi.
Her sözünde Anadolu'nun sessiz isyanını, Anadolu insanının ifade edemediği çığlığını, yoksulların, dışlanmışların, ötekileştirilmişlerin sesini büyük bir tevazuyla ama güçlü bir sesle ifade etti. Anadolu'nun sessiz yığınlarının kendini ifade eden güçlü seslerinden birini kaybettik. Ama nihayetinde onun da anlattığı gibi, sürekli bize anlatmaya çalıştığı gibi bu hayat gelip geçici bir hayat. Netice itibariyle iyi bir hayat yaşamak, dışlanmışların, bir kenara itilmişlerin, yoksulların gönlünde taht kurmak hepsinden daha kıymetlidir. O bunu başardı. Bizim için genç yaşta gitti. Ama bakarsanız yaşadığı hayata belki de birden çok insanın hayatına sığmayacak kadar çok uzun bir hayat yaşadı kendi hayatı içerisinde. Bizim için genç gitti ama birden çok hayatı kendi hayatına sığdırdı.
Törenin ardından Gürses'in cenazesi Teşvikiye Camii'ne götürüldü. Kılınan cenaze namazının ardından ünlü sanatçının cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi.
Dürüst ol, insancıl ol, düşün öbür dünyayı, bir karıncayı bile incitme sakın evlat.